Hepinize merhaba arkadaşlar. Ark Survival Evolved'ın yepyeni bir bölümüyle daha, bu ne lan böyle? Şimdi yemekler pişmiş. Bunlardan yapıyorduk en son. Şunları göm. Bunu çöpe at. Hızlı olalım. Şimdi bakalım ne gerekiyor. Bir de su içmemiz gerekiyor şöyle sıçmadan. Bir kere merdiven yapalım yoksa yürüyemiyoruz. Hızlı diyorum, hemen şu suyumuzu bir içelim aynen. Sonra şunu bir imha edelim. Bu levele dayanıklılık mı? Cana bak, yok. Ağırlığa basalım. Ağırlığı 200 yapalım bir ya. 37. Bir kere trike'ı aç. Raptor'u da açalım. Oltaya zaten hiçbir boka yaramıyor. Bunu açmamız gerekiyor ama. Güzel. Biraz sıçmış olabiliriz şu anda. Fazla harcadık. Hemen ayakkabı üretiyoruz. Bunlara hiçbirine gerek yok şu anda. Bunu giyelim hemen. Yapıştır, bu çöp. Şunu hemen tak. Nereye? Şunu şuraya yapıştırabiliyor muyuz ya? Öyle yapabiliyor muyuz? Yok. Şöyle yapalım o zaman. En iyisi burası ya. Şu esprisine şöyle gireriz içeri. Kenardan gireriz. Bir ıslanalım be. Bu tuzlu su değil mi? Amına koyayım ya. Şurayı da yapabiliriz mantıken. Şimdi onu aklıma getirdim de. Bundan önce şöyle git. En azından rahat level kasılıyor. Engram gelmiyor ama engramlar için de düşündüm ki hatırladığıma göre şu kenardan ilerlersek salla bir tane adacık olması gerekiyor. Adacıktaki engram kutularından böyle bayağı bir level geliyor diye hatırlıyorum. Eğer doğru hatırlıyorsam. 3 bola var. Dördüncüsünü de yapalım. Ne gerekiyor? Bunu yine ağırlığa ver. 200 yapalım şunu. Bir de hıza vermemiz lazım. Maalesef şimdi onu aldım. Ha şu büyük. Bu bize lazım. Güzel. Salak Discord mesajları nasıl etkin? Ya hatta onu yapalım lan, çok mantıklı. Salak Discord'u kapattım. Ara sıra böyle mal mal şey giriyor. Bunu öğrenebiliriz bu abi. Dur. Bunda kanı çekiyoruz. İhtiyacımız olduğu zaman kullanıyoruz tekrar. Çok kullanışlı, acayip güzel bir şey ama bunun için ekranımız yok galiba. Aynen. Bir de diğerini açmamız lazım çünkü. Sıçış. İşte sıçtığımız nokta burası bizim maalesef. Çok sıcak diyor ama lan öbür türlü ne kadar sıcak olabilir ki? Bunları giy amına koyayım. Şunu da yapıştır 2 tane, çok güzel. 4 tane oldu bile. Şunları hazır üzerimiz daha ağır olmadan koyayım. Tamam şimdi düşünelim de aynen buraya yapıştıramıyoruz. Çok güzel. Koy buraya. 4 4. Buralara gerek yok. Ama şuraya gerek var. Şimdi onu nasıl yapacağız? Tabii bunu bak buraya koysak diyeceğim de yok, olmuyor ya. Dur ya, böyle devam etsek mi ki? İhtiyaç yok sanırım ona da. Gel temel hazır, temel bunlar yani. Yapıştır abi, bir tane daha yapıştır. Ağırlığı da 200 yaptık, tamam çok iyi oldu. Refineri ocağı. Tamam şimdi asıl çağa geçtik abi. Asıl baba olduğumuz yere geldik. Ondan önce şöyle ip merdivenden yapmayı istiyorum aslında ama bir de biz bir şey daha açacaktık sanki amına koyayım. Şu peci mi? Bu sarmaz ya. Salak yaratıkları hiç sevmiyorum. O yüzden çimento harcını her türlü açmamız gerekiyor. Başka nerede? Karbon ipi zaten 80 kullanmam diye düşünüyorum. Gerek yok ya başka bir şey sanırım şu anlık. Şu basit yatak ha. Bir buna ihtiyacımız var o kadar. 13 engramımız kaldı. Onları da harcamayalım da biraz kalsın engramımız. Tamamen çırılçıplak beklemeyelim ama. Şimdi.
Son bir tane daha şu alanlardan yapacağım. Onun için ne gerekiyor? Çok da önemli değil aslında da işte. O zaman ne yapalım? Şundan iki tane daha yapıştırmamız gerekiyor maalesef. O yukarı çıkmak için. Bir de hafif o merdivenlerden içeri koyabiliyor olmam gerekiyor. Bilmiyorum yani. Koyabiliyorsak onlardan da bir tane alırız. Böyle ufak böyle ne bileyim içerisi böyle tam boktan gözükmesin diye esprisine böyle bir şeyler yapacağız oraya ama bakacağız ne olacak bilmiyorum. Şundan da yap. İki tane de şundan yapalım. Fazla değil yani. Ağaç kalmadı haritada amına koyayım. Şuraları falan kesersin. Buradaki ağaçları pek kesmek istemiyorum çünkü yukarıdan gelen büyük yaratıkları bu ağaçları takılabiliyorsunuz. Çok daha hızlı kıramıyorlar ara sıra, böyle mal mal kalıyorlar ortada. O yüzden güzel oluyor yani esprisinde onları böyle dalga geçerek öldürüyorsunuz. Hazır şu şeyi de güzel yapalım da. Durun bakalım. Bir şunu bir şunu şöyle koy. Umarım düşündüğüm oluyordur. Olmuyorsa biz bu iki tane tavanı boşuna değil de biraz sonrası için hazırladık diyelim. Şimdi bu böyle oluyor değil mi? Aynen. Tamam. Mantıken bunu da böyle koyacağım. Şimdi mantıken düşündüğüm üzere şu şöyle geçirilebiliyor olmalı. Çok iyi. Çok iyi abi, tamam. Harika oldu. Çok mutluyum şu anda. Bunları böyle yukarı doğru yapmaya devam edebiliriz o şekil. O zaman düşünüyorum da burayı full böyle yapalım. Burası yukarıdan yani bir tane alan, iki tane daha şundan, bir tane de tavan lazım bize. Tamam, onu hallettik ya. Şuraya biri mi sıçmış? Ben sıçtım değil mi? İnsan boku bu. Aynen tamam. Geri zekalı. Niye evine sıçıyorsun ki? Senin için yapıyoruz ya. Yaratık mı şey yapmalıyım diyorum şu anda. Düşünüyorum ki yani şu yukarıda varsa vardır. Bakayım şurada kovan var mı? Yani gönlüm yok ya. Ne oluyor lan? Bu ne ama? Aa, yavşak geliyor bakın. İti benim öldürüşüm yok. Bak it oğlum seni. İt oğlum. Bak bak. Kaçma it ya. Ne oğlum yaratığı. Seni çürümeye Var mı bir şey aldı mı? Bak yavşağa bak neler çalmış. Çürü lan. İt. Bunu var ya. Eti haram bize amına koyayım. Yavşak yaratık kaç kere benim ölümüme sebep oldu var ya. Neyse tamam. Sağlık mı yok. Artık ağırlığı 200 yaptığımıza göre artık farklı şeylere yürüyebiliriz. Üretim yeteneğini çok salak saçma bir direnç uyuşukluğu ve etkiliyor. Bilmiyorum ki şu ana kadar hiç test etmediğim değişik şeylerden biri işte. Suyu çoğaltalım. Uzun vadede sıkıntı oluyor. Yani bizim için önemli. Bir de 31 engram çok güzel. Şimdi bayıltıcı oku yaptık. Tamam, asıl bomba olay bu zaten. Bayıltıcı ok. Onun için bir de şöyle çıkabiliyor muyuz? Yok. Ahşap sarmal merdiveni de yapmamız gerekiyor. Ama onu şimdi harcamak istemiyorum. Ve harç ve hane ya şunu yapmamız gerekiyor. Narkotiği açmışım. Çok iyi. Tamam, başka gerekli olan bir şey yok sanırsam. Sanırım, bilmiyorum yani. Çimento harcını illaki açacağız ileride ama şu anlık gerek yok. Ahşap korkuluk falan hikaye zaten. Sete de gerek yok. Bayağı güvenli bir yerde evimiz. Şu sarmal merdiveni ama harbiden yapmam gerekiyor. Çimento harcı. Ya şu an açmayalım ya. Elimizde biraz engram dursun da yoksa soyulmuş gibi hissediyorum böyle. Refineri ocağını açacak zaten şeyimiz yok. Şunları açabiliriz. Bir demirci lazım bir de bize. Biraz engram toplamamız lazım yani. Böyle mal mal kaldık böyle ortada şu anda. Yapalım da bir dahaki level up'ı konuşmadan gidiyor böyle. Bir dahaki level up bokuna gitmesin. <clears throat> Bir tane de herhalde yer yapmamız lazım değil mi? Onu nasıl hallederim? Bir tane yapıştır abi. Sonuncu yerimiz de o bizim zaten. Levelleri çok olduğu için öyle klasik yöntemle indiremiyoruz maalesef. Şimdi life ihtiyacımız var. Lif toplamak da aslında yaratığın görevi ama salaklar toplayamıyor yani. Saman topluyor, anlamadım. Cidden niye, nasıl çıkabiliyor bundan saman anlamıyorum ki. Şu küçük ağaçlardan çıkıyor desem onlardan da çok kırmıyorum ki. O kadar fazla da saman nereden çıkar yani. Duvar her türlü ihtiyacımız var. Bir tane de çatı. Bakayım var mı? Yok, tamam çok iyi. Tamam şu an okeyiz galiba. Eve gidelim de. Kontrol edelim onu, sıçmayalım. Giderken de şunlardan biraz toplayalım. Şu arkadan biraz çirkin duruyoruz ama zaten önemli olan çirkinliği değil. Bizim için yatacağımız yerimiz var. Bir de geniş, bayağı geniş. Baksanıza. Bunu da bu şekil. Bunu koyabiliyor olmam lazım. Koyamıyorsam sıçtık. Tamam koyabiliyorum. Ya da şunu çıkar şöyle koy. Tamam okey. Şu an asıl bomba olan bitti. Evin ana şeyini yaptık. Bayağı geniş oldu yani. Genelde bu kadar geniş evleri falan yapmam ama. Genelde ev yapmam. Ben direkt göçebe takılıyorum. Minik kulübeler yapıyorum. Onun içinde eşyaları koyuyorum. Benim büyümesi gerektiği zaman ufacık büyütme falan. Şimdi bunun için bakalım. Taş temel yapmamız gerekiyor. Sonrası için bu kadar büyük ev yapmak istemiyorum çünkü taş temelli değil bu ev. Ama zaten o kadar tehlikeli bir yerde değil şimdi düşünüyorum da. Neyse biz o zaman şu duvarlarda yapalım. İkili duvar yapabiliyorduk sanki diye hatırlıyorum ama niye burada gözükmüyor bilmiyorum. Biraz da yaratık evcilleştirelim şu tarafa gidip. Asıl oyunun eğlencesi o zaten. Şunun üzerine basalım ya. Kaç oldu? 29. Hala açamıyoruz. Bu kadar. Refinleri bir kere yaptık. Demirciye kalmadı bak, görüyorsunuz mu? Şunları falan açmamız lazım bizim ya. Şu an acayip ağır üzerimiz. Hemen bir şeyler yapalım. Var yapalım. Nerede? Oo, şuraya bak. İlk defa şu kadar açık görüyorum burayı ya. O yüzden şunu şöyle bak. Aha bir ağzına sıçayım. Dur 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 dur. Lan niye? Sonra şuraya yapıştır bir tane. Buraya. Şuraya bir ikili merdiven koyup ikinci katı şuraya yapmayı düşünüyorum. Şurası teras olacak. Bakalım artık. Kafamda güzel şeyler var yani. Ama ondan önce diyorum ki böyle bir yaratık evcilleştirelim ama üzerimize gerekli şeyler var mı mesela? Mesela diyorum da. Bir kere sopamız var. Etimiz sayılır yani, var gibi. Hatta dur sen ilk bir level up yapalım zaten şu an amına koyayım. Hadi ye şunları. Bu ne için duruyor burada amına koyayım? Sen de kalsınlar tamam. Sen koş. Birayla evcilleşen şu şerefsizler orada. <clears throat> Bunları sırf öldürmek için öldüreceğim. Aa dur lan, keratin bunlara. Gelin lan. Şunları bunu öldürebiliyorsan bunu öldürelim hatta amına koyayım. Şşş. Ölüyor mu? Şunu ölmem de herhalde ölmez. Hadi be oğlum. Öl. Bulabilirsek artık. Suya basalım. Hazır kaç? 26 engram. Çok güzel. Demirciyi açalım. Şunu aç. Bunu açamıyor muyuz? Ah be. Az kalmıştı. Dodolar falan var. İleride Iguanodon'u gördüm. Şu an onu için oraya gidiyorum bakalım. Ne bakalım.
Gel gel salak yaratık seni. Hareket hızına vermeye başlayacağım. Ama ilk suya tekrar verelim. Suyumuz iyice bir çoğalsın da. Hiç susamamak istiyorum. Senin yine canı arttıralım ya. Şimdi 10 level var. Hiçbir şey değil. Çok iyi hatta. Tamam güzel. Şimdi bize vurabiliyor. Geçelim. Evet bak bayağı iyi de vuruyor ha. Sen değil, sen değil, sen. Şşş. Tamam. Ya oğlum bizim mal ona çok vurdu ya. Bunu evcilleştirelim. Ya hemen değil. Şimdi değil ya. Bu hiçbir şey yapmıyor. Bizi sadece itiyor böyle. Sen şimdi bizi çok takip ediyorsun ya. Sen hala takip ediyor musun? Evet sanırım. Bakıyorum şimdi de. Bakayım. Onu kullandıktan sonra bizim için bayağı bir şey kolay olacak yani. Gel sana baba. Güzel oldu ha. Şimdi H ve Hanevi 65. Şimdi bir kere şu H ve Hanevi. Şuraya koyalım. Biz oraya illa ki ben biliyorum oraya ben şey falan koyacağım çünkü. Şunları ver bana. Teşekkür ederim. Şunları yiyebilirsin. Gir şuna. Güzel. Güzel. Umarım yerleşir. Adam yerleşti. Tamam. Ananı satayım. Çok yakındı ya. Şimdi hatta şey deme sana 3 dişiymiş bir de çok iyi. Heh. Ha level atlamışız lan. Böyle bir de yemeği verelim. Metal mızrak. Arbalet biraz değişik ya. Ulan. Bunu